Bugün size Solid Edge programında montajda kullanılan bileşen yapısı düzenleyicisinden bahsedeceğim. Bileşen yapısı düzenleyicisi montajlarımızda, ürün hatlarımızda, fabrika düzenlerimizde bileşenlerimizi hızlı bir şekilde yerleştirmeye yarayan bir şablon yerleştirme komutudur. Bu komutu kullanabilmek için bir montajımızı açıyoruz. Ve bu montajımızın üzerinde bir silüet oluşturmamız gerekiyor. Bu silüeti oluşturmak için ana sayfa kısmından bileşen çizimini seçiyoruz ve buradan paralel düzlemi seçip daha sonrasında montajın üst düzlemini seçip zemine olan yerini seçiyoruz. Daha sonrasında önümüze geldi ve otomatik olarak bileşen görüntüsünü buradan oluşturuyoruz ve silüetimiz ortaya çıktı. Bu silüet ortaya çıktıktan sonra diğer bileşenlerde de aynı işlemi yaptıktan sonra ana montajımıza geri dönüş yapıyoruz. Buradan araçlar kısmından bileşen yapısı düzenleyicisini seçip daha sonrasında bütün bileşenleri sağa çekmemiz gerekiyor. Tamam dedik ve ürün ağacımıza geldi. Biz daha sonra bir skeç açmamız gerekiyor montajımızda. Buradan zemini seçtik ve bu alan içerisine yerleştireceğiz. Bunu da yapmak için ürün ağacımızdan direkt basit olarak çekiyoruz ve pozisyonlamayı istediğimiz gibi buradan çevirebiliyoruz. Ben bu şekilde yerleştirdim. Daha sonrasında ikinci tank. Bunu da buraya yerleştirdik. Platform dik olacak şekilde yerleştiriyoruz. Operatörü de çalışacağı alanı belirleyebiliriz. Daha sonrasında en son yaptığımız montaj. Bunu da aldık. Şuraya yerleştirdik. Forklift ve conveyor. Bunları yerleştirdikten sonra bir ölçüye bağlayabiliriz. Buradan operatörden duvara olan uzaklık 9500. Daha sonrasında operatörden platforma olan uzaklık 1350. Bu şekilde istediğimiz ölçüleri girebiliyoruz. 1500.
Tabii bu ölçüleri girdikten sonra isterseniz bunları düzenleyebilirsiniz daha sonrasında. İşimiz bittikten sonra araçlar kısmına tekrar dönüp sanal bileşenleri yayınla diyoruz ve bana bütün yayınlayacağı şeyleri listeledi ve yayınlaya basıyorum. Gördüğünüz gibi bütün bileşenler hızlı bir şekilde fabrika düzenime yerleşmiş oldu. Bu şekilde istediğiniz gibi fabrika düzenlerinizi, ürün hatlarınızı yerleştirebilir, kolaylıkla kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.